Sadrı bahret. Deniz gibi bir gönlün olsun. Allah bize böyle bir hal nasip eylesin inşallah. Tamam. Kanaat mevcuda kıl, fakri fahret, kanaatkar ol diyor. En büyük hazine, en büyük servet kanaatkar olmak. Olanla yetinmek. Bak bugün muhterem kardeşlerim artık herkes, en sıkıntılı şey bugün biliyor musunuz ne? Topluma bir şeyler anlatmak bana sorarsanız. Neden? Abi artık herkes her şeyi biliyor. Biliyor herkes. Ya hocam ben telefonuma her gün bu vaazlar geliyor. Vaazlar geliyor. Basıyorum, dinliyorum oradan. Filan hoca konuşuyor filan. Dünyanın en meşhur hocaları, dünyanın en meşhur hocaları konuşuyorlar. Mesele bu değil. Ama şu var. Ne? Tüketim toplumu olduk. Tüketim. Tüketiyoruz. Gençlerimiz, yaşlılarımız, herkes daha iyi giyme, daha iyi alma, daha iyi yeme. Yani zevk toplumu haline geldik. Zevk. Öyle mi değil mi?